Bir çocuğun gözlerindeki ışığın sönme anını hiç gördün mü? O an gelir çatar. Çocuk bir şey yapmak ister, hayal kurar, farklı düşünür. Sonra yetişkin sesi gelir. Büyü artık, böyle şeylerle uğraşma. Ciddi ol. Ve o gün çocuğun içinde bir şey ölür. Belki fark etmezsin, belki önemsemezsin. Ama o ölüm hayatın geri kalanını şekillendirir. Carl Jung'un en derin keşiflerinden biri buydu. İçimizdeki çocuğun yetişkin olma sürecinde nasıl katledildiğini görmüş. Bunu çocuk arketipinin bastırılması demişti. Türk toplumunda bu katliamın boyutları ise büyük bir trajedi yaratır. Her yetişkinin içinde bir çocuk yaşar. Bu çocuk yaratıcılığın, merakın, spontanlığın kaynağıdır. Ama toplum bu çocuğa tahammül edemez. Çünkü çocuk öngörülemezdir, kontrol edilemezdir. Sistem ise kontrol edilebilir, öngörülebilir bireyler ister. Mehmet 7 yaşındayken resim yapmayı çok seviyordu. Saatlerce çizebilir, renklerle oynayabilirdi. Ailesi ilk başta ne kadar yetenekli diyordu. Sonra Mehmet büyüdü. 8 yaşında artık böyle oyuncak işlerle uğraşma, matematik çalış denildi. 9 yaşında bu resimler seni ne yapar ki? Doktor ol, mühendis ol. 10 yaşında Mehmet'in elinde artık kalem yoktu. Sadece ders kitabı vardı. Bu süreç masumane görünür ama aslında bir cinayet işlenir. Mehmet'in yaratıcı benliği öldürülür ve onun yerine uyumlu çocuk inşa edilir. Foucault'un disiplin ve ceza kavramı burada devreye girer. Modern toplum bedenleri değil zihinleri disiplin eder. Çocukları belirli kalıplara sokar, farklılıklarını bastırır. Bu süreç o kadar sinsi ki çocuk kendi benliğinin öldürüldüğünü bile fark etmez. Türk eğitim sistemi bu disiplinin mükemmel örneğidir. Çocuklar sıralara dizerlik ederse cezalandırılır. Farklı düşünürse sen kimsin ki böyle düşünüyorsun denir. Hayal kurarsa gerçekçi ol denir. Böylece sistemin istediği tip üretilir, sorgulamayan, itaat eden, standart birey. Ayşe 6 yaşında çok konuşkan bir çocuktu. Sürekli sorular sorar, merak ederdi. Neden gökyüzü mavi? Neden kuşlar uçabiliyor? Neden insanlar ağlıyor? Ailesi başta bu merakı sevimli buluyordu. Sonra Ayşe okula başladı. Çok konuşma, öğretmeni dinle denildi. Gereksiz sorular sorma denildi. Sessiz ol, uslu dur denildi. Bugün Ayşe 25 yaşında. Sessiz, uyumlu, kimseyi rahatsız etmeyen biri. Ama içinde büyük bir boşluk var. Çünkü o meraklı, sorgulayan çocuk öldürülmüş. Yerine uygun yetişkin inşa edilmiş. Bu sürecin adı sosyalleşmedir. Ama gerçekte bireysellikten arındırmadır. Nietzsche bunu sürü mentali olarak tanımlamıştı. İnsanlar kendi özgün değerlerini yaratmak yerine sürünün değerlerini benimser. Çünkü bu daha güvenli, daha kolay görünür. Ama bu güvenlik ruhun ölümü pahasına elde edilir. Türk toplumunda bu sürü mentali çok güçlü. Herkes böyle yapıyor, normal olan bu, farklı olma dikkat çekme gibi ifadeler sürekli duyulur. Bu ifadeler masumane görünür ama aslında bireyselliği öldüren bıçak darbeleridir.
Can, 9 yaşında müzik yapmak istiyordu. Evde çalgıları taklit eder, kendi melodiler yaratırdı. Babası bu işlerle uğraşacağına ders çalış dedi. Annesi müzisyenler aç kalır dedi. Can'ın müziği bırakması için sistematik bir baskı uygulandı. Sonuçta Can bıraktı. Bugün 300 yaşında başarılı bir mühendis. Ama mutlu değil. Çünkü ruhu öldürülmüş. Jung'a göre bu durum gölgenin oluşumuna neden olur. Bastırılan özellikler yok olmaz. Bilinçaltına atılır. Orada gölge olarak yaşamaya devam eder. Gölge, kişinin tanımadığı, kabul etmediği yanlarıdır. Ve bu gölge hayat boyunca onu sabote eder. Can'ın durumunda bastırılan müzik tutkusu gölge olmuş. Bu gölge onu sürekli mutsuz ediyor çünkü gerçek benliğinden koparılmış. Başarılı görünüyor ama içten içe çürüyor. Bu çürüme süreci sadece bireysel değil, toplumsal da bir sorundur. Çünkü yaratıcılığı öldürülen bireylerden oluşan toplum kendini yenileyemez. Statik kalır, durağanlaşır. Wilhelm Reich'in karakter zırhı kavramı bu durumu açıklar. İnsanlar duygusal travmalardan korunmak için etraflarına psikolojik bir zırh kurar. Bu zırh korur ama aynı zamanda hapsetir. Çocuklukta yaşanan baskılar yetişkinlikte karakter zırhı oluşturur. Fatma küçükken çok duygusal bir çocuktu. Kolayca ağlar, kolayca sevinirdi. Ailesi buna tahammül edemiyordu. Bu kadar duygusal olma, kontrolsüz görünüyorsun. Büyü artık denildi. Fatma duygularını bastırmayı öğrendi. Bugün 3-5 yaşında kimseye yük olmayan, kimseyi rahatsız etmeyen biri. Ama duygularını hissetmeyi unutmuş. Karakter zırhı onu koruyor ama aynı zamanda hayattan da koparıyor. Peki bu süreç nasıl işliyor? Neden çocuklar bu kadar kolay eğitiliyor? B.F. Skinner'ın koşullu öğrenme teorisi bunu açıklıyor. Çocuk farklı davrandığında cezalandırılır, uygun davrandığında ödüllendirilir. Zamanla çocuk hangi davranışların kabul göreceğini, hangilerinin reddedileceğini öğrenir ve kendini buna göre şekillendirir. Bu süreç o kadar etkili ki çocuk kendi benliğini bile sorgular. Ben yanlış mıyım? Ben garip miyim? Diye düşünmeye başlar ve sonunda kendi özgünlüğünden vazgeçer. Ahmet küçükken çok hayal kurardı. Kendini farklı dünyalarda, farklı maceralar için hayal ederdi. Öğretmeni hayal kurmayı bırak, gerçekçi ol dedi. Ailesi bu yaşta böyle şeylerle uğraşılmaz dedi. Ahmet hayal kurmayı bıraktı. Bugün 4 yaşında sıkıcı, yaratıcılığı olmayan biri. Çünkü hayal gücü çocukken öldürülmüş. Bu öldürme süreci toplumsal bir fenomendir. Sistem belirli tipler üretmeyi hedefler. Bu tipler öngörülebilir, kontrol edilebilir, sisteme uyum sağlayabilir olmalıdır. Farklı olan, özgün olan, yaratıcı olan sistem için tehlikelidir.
Herbert Marcuse'un tek boyutlu insan kavramı bu durumu tanımlar. Modern toplum insanları tek boyutlu hale getirir. Eleştirel düşünce, yaratıcılık, farklılık yok edilir. Yerine uyumlu, tüketici, pasif bireyler üretilir. Türk toplumunda bu tek boyutluluk çok belirgindir. Başarı tek şekilde tanımlanır. Para kazanmak, statü sahibi olmak, toplumsal kabul görmek. Bunun dışındaki her şey başarısızlık olarak etiketlenir. Zeynep küçükken dans etmeyi çok seviyordu. Sokakta müzik duyunca kendiliğinden dans ederdi. Ailesi bunu ayıp buluyordu. Kızlar böyle şeyler yapmaz, ne der millet denildi. Zeynep dansı bıraktı. Bugün 2-8 yaşında, cansız, hayattan keyif almayı unutmuş biri. Çünkü dans eden çocuk öldürülmüş. Bu öldürme işlemi sadece baskıyla değil, sevgiyle de yapılır. Senin iyiliğin için denilir. Böyle daha iyi olursun denilir. Bu da manipülasyonun en sinsi türüdür. Çünkü çocuk sevgi için kendi benliğini feda eder. Alice Miller'ın Yetenekli Çocuk dramı bu durumu açıklar. Çocuk, ebeveynlerinin sevgisini kazanmak için kendi benliğini bastırır. Ebeveynlerin istediği çocuk olmaya çalışır. Bu süreçte gerçek benliği. Emir küçükken çok duyarlı bir çocuktu. Hayvanları sever, onlara acıdığını gösterirdi. Babası bunu erkek çocuğuna yakışmaz buluyordu. Erkek adam böyle duygusal olmaz, sertleş denildi. Emir duyarlılığını bastırdı. Bugün 3 yaşında duygusuz, empati kuramayan biri. Çünkü duyarlı çocuk öldürülmüş. Bu sürecin toplumsal sonuçları çok ağırdır. Yaratıcılığı öldürülen toplum kendini yenileyemez. Sorgulama yetisi öldürülen toplum geriye gider. Empati yetisi öldürülen toplum acımasızlaşır. Türkiye'de yaşanan kültürel durağanlığın, yaratıcılık eksikliğinin, eleştirel düşünce yoksunluğunun kökeninde bu çocuk katliamı yatmaktadır. Peki bu durumdan nasıl çıkılır? Jung'un cevabı net: bireyselleşme süreci. Bu süreç, bastırılan çocuğu yeniden keşfetmekle başlar. Bireyselleşme kolay bir süreç değildir. Çünkü toplumsal baskıya karşı çıkmayı gerektirir. Ama bu süreç yaşamsal önemdedir. Çünkü gerçek mutluluk, gerçek başarı ancak otantik benlikle mümkündür. İlk adım farkındalıktır. Hangi özelliklerinin bastırıldığını, hangi yeteneklerinin öldürüldüğünü fark etmelisin. Bu farkındalık acı verebilir. Çünkü kayıpların büyüklüğünü göreceksin. Murat 3 yaşında bu farkındalığa ulaştı. Çocukken çok yaratıcıydı. Hikayeler yazardı. Ailesi bu işlerle uğraşma, ciddi bir meslek öğren demişti. Murat mühendis olmuş, başarılı sayılıyordu. Ama içinde büyük bir boşluk vardı. Dışbaş yaşında fark etti. Yazan çocuk öldürülmüştü ve yazmaya yeniden başladı. İkinci adım cesarettir. Toplumsal baskıya rağmen gerçek benliğini yaşama cesareti. Bu cesaret kolay değildir. Çünkü çevrenden tepki görebilirsin. Bu yaşta böyle şeylerle mi uğraşıyorsun denebilir. Ama bu cesareti göstermezsen ömür boyu yarım kalırsın. Üçüncü adım sabırdır.
Öldürülen çocuk hemen geri gelmez. Uzun yıllardır bastırılmıştır. Onu yeniden canlandırmak zaman alır. Ama sabırla, sevgiyle beslenirse o çocuk yeniden hayat bulur. Dördüncü adım kabullenmeylerdir. Geçmişte yaşananları değiştiremezsin ama bugünden itibaren farklı seçimler yapabilirsin. Mazeretle değil, umutla geleceğe su. Nietzsche'nin çocuk ol çağrısı burada anlam kazanır. Çocuk olmak, sorumlusuz olmak değildir. Çocuk olmak, merakını, yaratıcılığını, spontanlığını geri kazanmaktır. Çocuk her şeye hayretle bakar. Her gün yeni bir keşif yapar. Yargılamaz, kategorilere sokmaz. Sadece deneyimler, hisseder, yaşar. İşte bu tutum yetişkin hayatında da gereklidir. Ama bu tutumu benimserken toplumsal baskıyla karşılaşabilirsin. Büyü artık, ciddi ol, gerçekçi ol denecektir. Bu baskılara karşı durmak gerekir. Sartre'ın kötü niyet kavramı burada önemlidir. Çoğu insan özgürlüğünün sorumluluğundan kaçmak için toplumsal rollere sığınır. Ben böyleyim, değişemem der ama bu kötü niyettir. Çünkü her insan özgürdür, değişebilir. İçindeki çocuğu öldüren de sensin, canlandıran da. Bu seçim senin. Camus'un absürt kahramanı bu bağlamda ilham vericidir. Absürt kahraman hayatın anlamsızlığını kabul eder ama yine de yaşamaya devam eder. Toplumsal baskıların anlamsızlığını kabul eder ama yine de kendi yolunda ilerler. Sen de böyle bir kahraman olabilirsin. Toplumsal baskıları kabul et ama onlara boyun eğme. İçindeki çocuğu canlandır ama bu süreçte sabırlı ol. Çünkü o çocuk senin en değerli hazinendir. Onu öldürdüğünde kendinin en güzel yanını öldürürsün. Onu canlandırdığında ise yeniden doğarsın. Marcus Aurelius der ki, hayat çok kısa, mutsuz yaşamak için. Bu sözün arkasında derin bir hakikat vardır. Uyumlu olmak için kendini feda etmek en büyük mutsuzluk kaynağıdır. İçindeki çocuğa sahip çık. Onu besle, büyüt, yaşat. Toplum sana büyü diyecek, sen de büyümek bu demek değil diye cevap ver. Gerçek büyümek, çocuksu yanını korurken sorumluluklarını da almaktır. Yaratıcılığını kaybetmeden olgun olmaktır. Merakını öldürmeden bilgi sahibi olmaktır. Bu dengeyi kurabilenler hem başarılı hem mutlu olur. Çünkü otantik benlikle yaşamaktadırlar. Son olarak şunu unutma. Sen sadece bir birey değilsin. Senin dönüşümün toplumsal dönüşüme de katkı sağlar. İçindeki çocuğu canlandırdığında başkalarına da ilham olursun. Belki senin sayende bir başkası da kendi çocuğunu öldürmekten vazgeçer. Belki senin cesaretinle bir başkası da gerçek benliğini yaşamaya başlar. Bu zincir kırılabilir, bu döngü durabilir ama bunun için birilerinin başlaması gerekir. Neden sen olmasın? İçindeki çocuk seni bekliyor. Onu canlandırma zamanı geldi.